Halindeyiz. Sizlerin adaylığınız dolayısıyla bizi ziyaret ettiniz. Sağ olun, çalışmalarınızda da başarılar dileriz. Buyurun, kentimizle, ülkemizle ilgili, gelecekle ilgili planladığınız, tasarladığınız konularda siz görüşlerinizi belirtin lütfen.
Ben de öncelikle bu sıcak günde bizi kabul ettiniz, zaman ayırdınız. Başta başkanım olmak üzere tüm diğer başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii sivil toplum örgütleri demokrasinin gelişmesi ve ilerlemesi açısından son derece önemli kurumlar. Özellikle meslek kuruluşları demokrasinin ilerlemesine ve gelişmesine çok büyük katkı sunan kuruluşlar. Ben de bir avukat olarak baro üyesiyim, Ankara Barosu üyesiyim. Barolar, tabip odaları, mimarlar odası, mühendisler odası gibi sizin alt kurumlarınızın tamamı sivil toplum örgütleri olup ve demokrasinin ilerlemesine ve gelişmesine büyük katkı sunan kurumlar. Özellikle 13 yıllık AKP iktidarı döneminde çok önemli görevler ve işlevler üstlendiniz. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Türkiye'nin değişik kentlerinde, Ereğli'de çok önemli muhalefet görevi yerine getirdiniz. Tabii öncelikli olarak mesleki sorunları çözmek amacıyla kurulan meslek kuruluşlarıdır ama Türkiye toplumunun, bütün ülkemizin sorunlarına duyarsız kalmanız mümkün değil. Biz de Ankara'da avukatlığım esnasında birçok mühendis ve mimar odasıyla birlikte çalıştık. Onların ne kadar, hepinizin ne kadar çok baskı altında kaldığınızı yakından şahit oldum. Yine Türkiye gündeminde yaşanan birçok önemli soruna hukuki olarak davalar açılarak müdahalelerde bulunuldu. Bu sorunların çözümüne katkı sunulmaya çalışıldı. Dolayısıyla meslek odalarınızın bu şekilde bir birlik oluşturup bir güç odağı şeklinde demokrasinin gelişmesine ve ilerlemesine katkı sunmasını çok önemsiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de biliyorsunuz sivil toplumun gelişmesinden yana çok önemli adımlar atmış bir parti. Özellikle 13 yıllık AKP iktidarının baskıcı anlayışına karşı parlamentoda ana muhalefet göreviyle birçok önemli çalışmalar yapmış bir parti. Bu zamana kadar da Her iki parti ve meslek odalarının birlikte çalıştığı dönemlerimiz de oldu. Eylemlere sürekli katıldık. Milletvekillerimiz, ilçe örgütlerimiz, il örgütlerimiz. Bundan sonra da ben şunu ifade etmek istiyorum. Zonguldak'taki genel hava, benim edindiğim izlenim Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak'ta birinci parti çıkacak. Yine Türkiye geneline baktığımızda bu dönem ekonomi ağırlıklı bir program öngördük. Ve bu halka dokunan ekonomi programı halkta çok büyük bir heyecan ve umut uyandırdı. Yani bu heyecan ve umut sandığa yansıyacağını düşünüyorum ben. 8 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı geliyor. Böyle bir durum iktidara geldiğimizde ise sivil toplum örgütlerinin, yani sizlerin mesleki sorunlarına ve daha fazla demokrasimizin ilerlemesi ve gelişmesi için sizlere daha çok destek vereceğimizi şimdiden sözünü verebiliyorum. Yine tabii birebir ben meslek sorunlarınızın ne olduğunu bilemiyorum ama önümüzdeki dönemde parlamentoya gittiğimde Sayın Başkanımız ve yönetim kurulunuzla temas halinde olup bölgemizde Ereğli'de, Zonguldak'ta, Alaplı'da meslektaşlarınızın yaşadığı sorunlar neyse, bunların çözümüne yönelik benim katkı sunabileceğim neyse bunlarla ilgili çözüm önerilerinizi ve görüşlerinizi alıp parlamentoda ne yapabileceksem bunların da yapmayı sözünü verebiliyorum şu anda size.
Biz de sunacağız size.
Evet. Yani bu çok önemli çünkü sizler mesleğin, ben dışarıdan hani bilemem mesleğinizin sorunlarını. Raporlarınız gerçekten çok önemli. Aynı zamanda Türkiye gündemine de ışık tutuyorsunuz verdiğiniz, açıkladığınız raporlarla. Şimdilik fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Dediğim gibi 8 Haziran'dan sonra benim üzerime ne düşüyorsa, ne gibi katkı verebileceksem sizlerin yanındayım. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.